Dünyanın en güçlü on iki köpek cinsi. Hem dünyadaki en güçlü hem de en güçlü çeneye sahip köpek cinsleri arasında yer alan kangal gerek kas gücü gerekse görev bilinciyle namı dünya geneline yayılan bir türdür. En eski çoban köpekleri arasında da yer alan kangal köpeklerinin ağırlığı yetmiş seksen kilogramlara ve hatta daha fazlasına çıkabilir. Nesiller boyu sürüleri kurtlara ve diğer vahşi hayvanlara karşı savunan kangal cinsi köpeklerin ailelerine karşı çok sadık oldukları bilinmektedir. Yapılan araştırmalar sonucu kangalların çene kuvvetlerinin yedi yüz kırk üç P S olduğu ifade edilmektedir. Bu nedenle de kangal yetiştirmenin birçok farklı sorumluluğu bulunur. İlk kez köpek sahibi olacak kişiler için kangal cinsi doğru bir tercih olmayabilir. Dünyanın en güçlü köpekleri arasında gösterilen Rodezya Ridgeback cinsi köpekler güçlü ve kaslı bir vücuda sahiptir. Bekçilik ve çobanlık görevlerinde oldukça başarılı oldukları, olağanüstü bir koruma güdüsüyle hareket ettikleri bilinir. Afrika kökenli bu ırk doğru aileler ile buluşturulduğunda, sosyalleştirildiğinde ve bolca sevgi gördüğünde oldukça uysal olabilir. Aksi takdirde aslan avında kullanılma geçmişleri düşünüldüğünde, bu cinsin tehlikeli köpek ırkları arasında olduğunu reddetmek gerçekçi bir yaklaşım olmayacaktır. Sevimli görünümleri, kabarık tüyleri ve husky'ye olan benzerlikleri ile tanınsa da bu ırkın en önemli özellikleri arasında soğuğa karşı dirençleri ve akıl almaz kuvvetleri yer alır. Saf gücü için çok eski zamanlardan günümüze dek yetiştirilen Alaska malamutları kızak çekerken de kutuplardaki ayılara karşı savunma sırasında da büyük bir özveri göstermiştir. Kaslı ve dayanıklı vücutları onların hayatta kalmalarını sağlayan en ayırt edici niteliklerindendir. Siyah ve kahve tonlarındaki tüy renkleri, sert görünümleri ve ince zekaları ile hem çok sevilen hem de çok çekinilen bir ırktır Rottweiler. Korkusuz mizaçları kaslı ve dayanıklı vücut yapıları ile birleştiğinden bu ırkın dünyadaki en güçlü köpekler arasında olduğuna çok da şaşırmamak gerekir. Doğal bir koruma içgüdüsüne sahip olan Rottweiler cinsi köpekler dayanıklılıklarının yanı sıra çene kuvvetleri ile dikkat çekerler, üç yüz yirmi sekiz P S ısırma kuvvetleri vardır ve ağırlıkları altmış yetmiş kilograma kadar çıkabilir.
En zeki köpek ırkları arasında yer aldıklarını söylemek onları tanımlamak için yeterli değildir. Alman çoban köpeği aynı zamanda dünyadaki en güçlü köpek ırkları arasında da sayılabilir. Güçleri ve görevleri olan adaptasyonları neticesinde dünya genelinde de oldukça popüler oldukları bilinmektedir. En güçlü çeneye sahip köpek ırkları söz konusu olduğunda da yine karşımıza çıkarlar ve iki yüz otuz sekiz P S ısırma güçleri ile ne kadar güçlü ve aynı zamanda ne kadar naif olduklarını bir kere daha hatırlatırlar. Dünyadaki en güçlü köpekler listemizde sırada Amerikan Bulldog bulunuyor. Kalın kemikleri, muazzam dayanıklılıkları ve bariz şekilde fark edilebilen kasları ile bu cinste karşılaşmak herkes için kolay olmasa gerek. üç yüz beş P S ısırma güçleri ile en güçlü çeneye sahip köpekler sıralamasında da sıklıkla karşımıza çıkan Amerikan Bulldog cinsi köpeklerin sahip oldukları bu güce karşı erken dönemde sosyalleştirildiklerinden ve sevgi gördüklerinde inanılmaz bir sadakat ve oyunculukla yanıt verir. En güçlü çeneye sahip köpek ırkları söz konusu olduğunda Dogo Argentino'dan bahsedilmemesi mümkün değildir. Mastif ailesinden gelen bu mükemmel bekçinin ısırma kuvveti beş yüz P S A'dır. Oldukça akıllıdır, ailesine karşı sevgi doludur ancak sosyalleştirilmesi elzemdir. Yeterince sosyalleştirilmeyen Dogo Argentino'lar hem yabancılara hem de diğer hayvanlara karşı içlerindeki sevgiyi açığa çıkarmakta zorlanabilirler. Sosyal medyada sıklıkla karşımıza çıkan ve sevimli halleri ile dikkat çeken İngiliz Mastif cinsi köpekler beş yüz elli iki P S ısırma kuvvetine sahiptirler. Dev ırk sınıflandırmasında yer alırlar ve boyutları ile tezat oluşturacak bir naziklikte davranırlar. En güçlü köpekler arasında yer alan bu ırkın eğitimi bir nebze zorlu olabilir, özellikle sürü lideri olarak benimseyemediği kişiler tarafından beslendiğinde büyük bir mücadele gerektirebilir. Atletik yapıları, devasa gövdeleri, sempatik halleri ve etkileyici duruşları ile ülkemizde de oldukça popüler bir cins olan Cane Corso, dünyanın en güçlü köpekleri sıralamasının değişmezlerinden. Tarihte avcılık içgüdülerinden yararlanılan bu dev ırkın çene kuvveti de dikkat çekici bir seviyede, yedi yüz P S ısırma kuvveti Cane Corso'nun çok iyi bir şekilde eğitilmesi ve sosyalleştirilmesi gerekliliğini ortaya koyuyor.
Bulldog ve Mastiff ırklarının melezlenmesi ile hayatımıza giren Bandog çok fazla tanınmayan ancak inanılmaz derecede cesur ve güçlü olduğu bilinen ırklardan biridir. En sadık köpek cinsleri arasında da yer alır ve ısırma kuvvetinin yedi yüz otuz P S olduğu söylenebilir. Bakımı oldukça kolaydır, kısa tüyleri bulunur ancak yoğun bir egzersiz ihtiyacı olduğu da bilinmektedir. Japonya kökenli Tosa Inu, dünyadaki en güçlü köpekler arasında yer alır. Bulldog, Great Dane ve Mastiff ırklarının melezlenmesi sonucu ortaya çıkan ırk beş yüz elli altı P S A'lık bir ısırma gücüne sahiptir. Dev ırklar arasındadır, muazzam bir dayanıklılığa sahip olması ile tanınır. Tosa Inu cinsi köpeklerin aile yaşantısına mükemmel derecede uyum sağlayabilmeleri için güçlü bir liderlikle beraber erken dönemde sosyalleştirilmeye ihtiyaçlarını bulunur. Leonberger, en güçlü köpekler listesinin nazik devi olarak tanımlanabilir. Devasa gövdelerine ve güçlü vücut yapılarına tezat oluşturacak hassasiyete sahip olan Leonbergerlerin çene kuvvetleri üç yüz doksan dokuz P S olarak kaydedilmiştir. Yoğun egzersiz ihtiyaçları vardır ve yoğun kürkleri çokça dökülür. Leonberger cinsi köpekler soğuk iklimlerde hem mutlu hem de sağlıklı yaşayabilirler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.